Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Türk kripto para piyasasının gözü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bahsettiği kripto para düzenlemesindeydi. Düzenlemenin neler içereceği ve kripto yatırımcılarının Çin'deki gibi yasaklarla mı yoksa piyasanın çerçevesini çizecek ve yatırımcıyı koruyacak yönüyle mi ön plana çıkacağı merak konusuydu. Sosyal medyada dolaşan bazı söylentilere göre ortada bir taslak var. Avukat Sima Baktas, Twitter hesabından yapmış olduğu paylaşımda taslak düzenlemeyi gördüğünü iddia ederek bazı bilgiler paylaştı. Avukat Sima Baktas'ın paylaşımına göre, tasarı 11 madde içeriyor. İşte maddeler şu şekilde. 1. Kripto para sağlayıcıları SPK'dan izin almak zorunda. 2. Hangi kripto paraların listeleneceği veya delist olacağı SPK'nın denetiminde olacak. 3. Bankalar kripto para saklama hizmeti verecek. 4. İzinsiz faaliyette hapis ve para cezası olacak. 5. Yabancı borsaların faaliyetleri için de izin alması gerektiği. 6. Kripto para hizmet sağlayıcı YK ve kurucuların şahsi sorumluluğu. 7. Siber saldırı zararlarında YK'nın kusur esasına dayalı şahsi sorumluluğu. 8. Kripto para işlemlerinde teminat ve limit belirleme yetkisi. 9. Alınan komisyon gelirine ek olarak yıllık gelirden pay verme. 10. Sorumlulara özel soruşturma usulleri. 11. Reklam yönetmeliğine uyumluluk şartı gibi genel düzenlemeler mevcut. Ayrıca iddia konusu taslağa ilişkin görüşlerini de paylaşan avukat Sima Baktas, bazı maddelerin sıkıntılı olduğunu ve bu şekilde yasalaşması halinde anayasada düzenlenen mülkiyet hakkı ve sözleşme özgürlüğünün ihlali anlamına gelebileceğini söylüyor. Bununla birlikte söz konusu taslağın varlığı henüz doğrulanmış olmadığından bu konuda bir şeyler söylemek için çok erken. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.